Merhaba Tamindir takipçileri. Bugün karşınızda yepyeni bir video ile bulunuyoruz. Videomuzun ismi Google'ladık. Ve tahmin edeceğiniz gibi bu videonun artık devamı da gelecek. Bildiğiniz gibi dün gece itibariyle iPhone yedi merak edilen telefon artık tanıtıldı. Biz de merak ettik Google'da neler aradınız diye. İşte burada. Şimdi hepsine tek tek bakalım. En çok sorulan ilk şey iPhone yedi ne zaman çıkacak? E zaten iPhone yedi şu anda çıktı. Burada veya burada gördüğünüz gibi. iPhone yedinin fiyatı ne kadar? Fiyatı hala belli değil ama tahminen üç bin sekiz yüz ile dört bin lira arası olacak diye bekliyoruz. iPhone yedi Pro yalan oldu arkadaşlar. iPhone yedi Pro gelmiyor. iPhone yedi çıktı mı? Daha çıkmadı ama tanıtıldı. on altı Eylül'den itibaren belli başlı ülkelerde çıkacak. iPhone yedi Apple diye bir arama var ama çözemedim ne olduğunu. iPhone yedi kulaklık. iPhone yedi artık iki farklı kulaklıkla geliyor. Bir tanesi AirPods, diğeri de AirPods. Farkını merak edenler için hemen videonun altındaki açıklamalardan arasındaki farkları görebilir. iPhone yedi tasarım. iPhone yedinin tasarımı aslına bakarsanız bir önceki tasarımla neredeyse birebir aynı. Sadece anten çizgilerinde değişiklikler var ve yeni renkler eklendi. iPhone yedi video. iPhone yedi video kalitesini aramışsınız sanırım. Çünkü iPhone yedi video yazıyor. Bununla alakalı da herhangi bir bilgi henüz yok. iPhone yedi renkleri. Renklere iki tane yeni renk eklendi. Bir tanesi siyah, bir tanesi de simsiyah isminde yeni bir renk. Diğerleri bildiğiniz gibi gümüş, altın ve rose gold. iPhone yedi fiyatı diye tekrar bir arama var. Onu az önce zaten söylemiştik. iPhone yedi tanıtım dün gece oldu. Hepimiz de canlı yayın yaptık. Bizim de Facebook sayfamızdan şuradan izleyebilirsiniz. iPhone yedinin Amerika fiyatı. iPhone yedi Amerika'da altı yüz elli dokuz dolardan başlayan fiyatlarla satışa sunuldu. iPhone yedi ikinci el diye bir arama var. Eğer bulursanız haber verin, biz de bir bakalım. iPhone yedi Almanya. Almanya'da da iPhone yedi yarın itibariyle ön siparişe açılacak. on altı Eylül'de de satışa çıkacak. iPhone yedi Amerika'da ne zaman satışa çıkacak? Az önce söylediğimiz gibi Amerika'da da yarın ön siparişe açılıyor ve on altı Eylül'de kullanıcılarla buluşacak. iPhone yedi Almanya fiyatı. iPhone yedinin Almanya fiyatı yedi yüz elli dokuz euro arkadaşlar. Buna K D V dahil değil. Oradaki K D V'den bahsediyorum. iPhone yedi batarya. Batarya konusunda Apple herhangi bir açıklama yapmadı. Büyük bir ihtimalle aynı bataryayı kullandılar ama işlemci farklı olduğu için batarya ömrü daha uzadı. iPhone yedi boyutları. iPhone yedinin ve yedi Plus'ın boyutları hemen hemen eski modellerle aynı gibi gözüküyor. Net bir açıklama henüz yok. iPhone yedi kamera. iPhone yedinin kamerası on iki megapiksel fakat bir öncekine göre daha da iyileştirilmiş durumda. iPhone yedi Plus'ta ise iki tane kamera var. Bunlar çok daha iyileştirilmiş durumda. iPhone yedi çıkınca iPhone altı S'in fiyatı düşer mi? Tabii ki düşer. Beklemedeyiz. iPhone yedideki çift kamera ne işe yarar? iPhone yedideki çift kameranın bir tanesi zoom işine yarıyor. Diğeri de geniş açılı çekim yapmanızı sağlıyor ve dünyada ilk defa bir akıllı telefonda optik zoom var. Çerçevesiz iPhone yedide artık yalan olmuş oldu. Aratanlar var ama ne yazık ki bu sefer olmadı. iPhone yedi Dual SIM. iPhone yedi çift SIM'i desteklemiyor.
iPhone yedi, Turkcell, Türk Telekom ve Vodafone. Ne yazık ki hiçbirinde hala bu konuyla alakalı bir bilgi yok. Hepsi için beklemedeyiz. iPhone yedi dört nokta beş G, iPhone yedi dört nokta beş G'yi destekliyor. dört yüz elli megabit'e kadar hıza çıkabilirsiniz. iPhone yedi Jack. Burada jack yazmışsınız ama bu herhalde üç buçuk milimetre olan kulaklık girişinden bahsediyor. Artık iPhone'larda kulaklık girişi tarih oldu. Ve son olarak iPhone yedi lansman. Az önce de videomuzun başında söylediğim gibi şuradan ya da şuradan Facebook üzerinden yaptığımız canlı yayını gidip izleyebilirsiniz. Lansmanı orada size anlatmıştık. iPhone yedi ve iPhone yedi Plus hakkında bütün merak ettiklerinizi videonun alt bölümündeki açıklamalardan bulabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz varsa ya da sormak istediğiniz başka bir soru varsa iPhone yedi hakkında lütfen yorumlardan yorumlarınızı bize yazmaktan çekinmeyin. Çünkü hepsini tek tek cevaplıyoruz. Ve son olarak kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
At at at.
Bak şimdi gel gel bak gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. iPhone yedi alır mısınız?
Vallahi önümüz bayram. üç aile birleşip şey yapacağız. iPhone yediye gireceğiz.
üç kişi gireceksiniz.
Tabii üç aile.
Anladım. üç kişi iPhone'a girecek.